Hepinize merhabalar. Ben Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Operatör Doktor Emre Uysal. Bugün sizlere kadın hastalıkları ve doğum konusunda merak ettiğiniz konularda bilgiler vermeye çalışacağım. Gebelik döneminde idrar yolu enfeksiyonları neden önemlidir? Kulağa basit bir enfeksiyon, basit bir hastalık gibi gelse de gebelik döneminde işler biraz daha farklıdır aslında. Çünkü burada dikkat etmeniz gereken bir can, bir mucize daha vardır. Düşük riski, düşük doğum ağırlığı, suyunuzun erken gelmesi, doğumun erken tetiklenmesi ve buna bağlı prematürite gebelikteki idrar yolu enfeksiyonlarında oluşabilecek komplikasyonlar arasındadır. Sık iç çamaşır değişimi, bol sıvı tüketmek ve genital hijyene uygun ürünler kullanmak bu enfeksiyonların önüne geçmeye yardımcı olacaktır. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı bize iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.